Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yapımı istenen güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben burada ilk ara kısmını yaparak hazırladım. Ara kısmını tamamladıktan sonra arasına 4 tane zürafa yaptım. Şimdi hemen bir yuva oluşturarak çiçeğimizin yapraklarını yapmaya başlayalım. Bir tane zürafa bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu büyüklükte yuvanın içine batıp buradan geri dönüyorum. Ve yaprağımızı yapmaya başlıyoruz. Bir tane küçük pırpır yaparak başlıyorum. Pırpırın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya iniyorum. İkinci pırpıra batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya indim. Üçüncü pırpıra batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya indim. Dördüncü pırpıra batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar buradan aşağıya indim. Bu şekilde 5 pırpırdan oluşan bir yaprak yaptık. Sinek kanadı yaptık arkadaşlar. Bana gönderilen resimde 4 tane yapılmıştı. Dilerseniz bir tane eksik yapabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte bunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi buraya bir tane boş düğüm atıyorum.
Şimdi buraya çiçeğimizin sap kısmını oluşturuyorum. Bu büyüklükte. Tekrar batıyorum ve ikincisini yaptım. Şimdi ikinci yaprağımızı oluşturacağız. Hemen yuvanın içine batıyorum. Yapraklarımın hep aynı yönde olmasını istiyorum arkadaşlar. Biri sola, diğeri sağa bakması gerekiyor. Ama bana gönderilen resimde çevirmeden sap kısımlarını oluşturduktan sonra bir tane küçük pırpır yaparak yönünü çevirmeden çalışmışlar. Fark etmez, yani nasıl hoşunuza gidiyorsa o şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi bu şekilde düğümümü attıktan sonra oyamı çeviriyorum. Buraya bir tane küçük pırpır hemen yaptım. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm attım. Tekrar buradan aşağıya iniyorum. Şimdi burada birinci yaprağı yapmış olduğum gibi ikincisini de yaparak tamamlayacağım. İkinci yaprağı da aynı şekilde yaparak tamamladım ve oyamın düz yüzünü çevirdim arkadaşlar. Yaprağımı ters yüzünden çalıştığım için arada bir tane fazla boş düğüm oluyor. Bundan dolayı da birinci yaprağımı yaptıktan sonra arasına bir tane boş düğüm attım ki eşit olsun her iki tarafı da diye. Fark etmez, dilerseniz atmaya da bilirsiniz veya yaprağınızı çevirmeden yaparsanız buraya boş düğüm atmazsınız arkadaşlar. Şimdi ipim yukarıda kaldı. Burada dilerseniz ipinizi kesebilirsiniz. Dilerseniz de hemen yuvamı oluşturmuş olduğum zürafaya batıyorum. İpim arkada kalacak arkadaşlar. Yaprağımızın arkasından bu şekilde aşağıya indim. Arkası da bu şekilde oldu. Şimdi burada 4 tane zürafa vardı. Yine arasına 4 tane zürafa yapıyorum.
2, 3 ve 4. 4 tane zürafayı yaptım. 5. zürafayı yapıyorum. Son yaptığım zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Zürafa yaparak geri döndüm. Bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya indim. Bu şekilde ara kısmını yapıp tamamlayacağım. Şimdi üzerine modelimizi uygulamaya başlayalım arkadaşlar. Hemen ilk pırpırın içine batarak ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum ve buraya düğümümü atıyorum. Tekrar pırpırın içine batıyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrar batıyorum. İkinci pırpırı yaptım. Tekrar batıyorum. Üçüncü pırpırı yaptım. Tekrar batıyorum. Son pırpırı yapıyorum. Toplamda 4 tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde üzerine 4 tane pırpırı yapmış oldum. Hemen Buradaki fazla olan ipimi kesiyorum. Dilerseniz bu kadar sonuna kadar yapmayabilirsiniz. Birkaç düğüm attıktan sonra ipinizi kesip alabilirsiniz. Sökülmemesi için bu şekilde başlamış oldum. Şimdi ipimi burada koparmadan yanındaki pırpıra batıyorum. Pırpırların boyuna gelecek şekilde birazcık hafifçe küçülteceğim. İpimi ayarlıyorum ve düğümümü iyice sıkıladım. Hafifçe sol tarafa doğru çekiyorum ki yine üzerine 4 tane pırpır yapacağız. Tekrar battım. Buradaki pırpırların boyları eşit olacak arkadaşlar. Hemen yapacağım. Pırpır da eşit olması gerekiyor. Yine buraya toplamda 4 tane pırpır yapıyorum. 2, 3 ve 4. Her ikisine de iki pırpırın üzerine de 4 tane pırpır yapmış olduk. Son yaptığım pırpırın içine batarak buradan tepesine düğüm attım. Oyamı çeviriyorum. Dilerseniz çevirmeden de yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Hemen yanındaki pırpıra batarak buraya zürafa yapıyorum. Bir sonraki pırpıra battım. Bir sonraki pırpıra batarken o geçiş yapmış olduğum ipimi iğnemin üzerine alıyorum ve sondaki pırpıra birlikte batıyorum. Her ikisini de iğnemin üzerine alıyorum. 3 oldu. Hemen bir sonraki pırpıra batarak arasına zürafa yapıyorum.
Bir sonraki pırpıra battım. Sırasıyla her bir pırpırın içine batarak üzerine zürafa yapıyorum. Oyamı çevirdim. Baştaki zürafanın içine batarak buraya bir zürafa yaptım. Yanındaki zürafaya battım. Her bir zürafanın içine batarak yine üzerine zürafa yapıyorum. Toplamda 7 tane zürafamız oldu. Bu şekilde 3 sıra zürafa yapmış olduk. Şimdi son sırayı yapacağız. Hemen baştaki zürafanın içine batıp buraya boş bir düğüm attım. Buraya pırpır yapmaya başlıyorum. 1, 2 ve 3. Buraya 3 tane pırpır yaptım. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Bir sonraki zürafaya battım.
Bir sonraki zürafaya battım. Buraya 3 tane zürafa yapmış oldum. Şimdi aynı zürafanın içine tekrar batıyorum. Buraya yine pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. Yine 3 tane buraya zürafa yapıyorum. Bir sonraki zürafaya battım. Bir sonraki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. Yine sondaki zürafaya tekrar batıyorum ve buraya da yine 3 tane pırpır yapıyorum. Üçüncüsünü de bu şekilde yapmış oldum. Şimdi iğneme beyaz ipimi aldım. Hemen ortadaki zürafaya batıyorum. Arasında 3 tane zürafamız vardı arkadaşlar. Ortadaki zürafaya batıyorum. İpimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyarak buraya düğüm atıyorum. Ve yine aynı yere batarak buraya pırpır yapmaya başlıyorum. 1, 2, bir tane daha hemen yapıyorum. Ve 3. Şimdi burada iplerimi kesiyorum.
Yine aynı şekilde diğer taraftaki 3 tane zürafamız var. 1, 2 ve 3. Ortadaki zürafaya 3 tane pırpır yapacağım. Çiçeğimi tamamlayacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde ara kısımlarına da hemen pırpırlar yaparak modelimi tamamlayacağım. Diğer pırpırları da yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.